Herkese merhaba arkadaşlar, KenaraCoin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce incelemiş olduğumuz B S C S token'ını inceleyeceğiz. Bundan dört ay önce kadar atmıştım o videoyu herhalde. Şöyle bana da bir göz atalım hızlıca. Çünkü o zaman siteleri bomboştu, hiçbir şeyleri yoktu yani. Ne N F T marketleri açıktı, ne farm vardı, ne pool vardı. Site vardı ortada ama yani şurada token'ın fiyatını bile söylemiyordu bize. Token'ın e, grafiğini de inceleyeceğiz, ona da bir bakacağız. Şöyle bir hızlıca o ilk videoya bakalım. Aslında siz gidip bu videoyu izleseniz daha iyi olur. Daha iyi anlarsınız e, neler eklediklerini dört ay içerisinde. Zaten minik bir ayı sezonu yaşadık. Bunu hepiniz biliyorsunuz. O arada da B S C S zaten diplerdeydi. Yani bir dolar biraz üstüne çıkmıştı ilk e, piyasaya girdiği zamanlarda. Ondan sonra bayağı bir dump yaşadı. Ve her gün, hatta her gün demeyeyim de her hafta belli ortaklıklar yapsa da bu fiyatı bir pump etkisi yaratmadı. Belki de e, o minik girdiğim olduğumuz ay sezonundan olabilir, bilmiyorum. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi son haline bakalım neler olmuş hızlıca. Ha, bakın burada anlatıyorum büyük ihtimalle. Launch app dedik. Bak buraya geldik, dakika kaç? bir elli. Ben burada diyorum ki tıklıyorum hiçbirisine, hiçbirisi açılmıyor çünkü bak solda hiçbiri aktif değil. Aynen. Aynen. Tamam. Şimdi oradan sonra Gate nokta i o'daki fiyatına gidiyoruz galiba. Yani sıfır dörde indiği zaman da o zamanlar işte. Tamam, bura bu kadar. Şuraya bakalım şimdi abi. B S C Station'a geldik. Şurayı sileyim. Normal sıfırdan girmiş gibi olsun. Şimdi abi açtık bunu. Şimdi bakıyoruz ne yapmışlar. Mesela trade kısmı çalışıyor mu? Trade kısmı aktif. Yani swap işlemini yapabiliyorsunuz. Liquidity çalışıyor arkadaşlar. Buraları hallettiler. N F T kısmına geliyoruz. Mega marketleri var bir tane. Bakıyoruz. Bu işte güzel bir şekilde başarmışlar. Alsatlar şu an gerçekleşiyor yani. Bunlar sadece görsel olarak atılmamış. Şu an çalışıyor hepsi. Tamamıyla aktif. Güzel. Bir Genesis marketleri var. Bunları e, ilk bu N F T pazarını açarken insanları I D O olarak dağıtmışlardı. O zaman fiyatları kaçta? beş bin token ya beş bin adet civarına B S C S'yi veriyorlar tabi de. O zaman fiyatı da fazla olduğu için bilemeyeceğim. Hani şu an karlı mı zararlı mı? Böyle bir şey de yapmışlardı. Yani N F T pazar kısmını halletmişler. Tamam. Şimdi farm'a bakalım. Farm'da şöyle bir yanı var. Ee, buraya genelde I F O'sunu yani I D O'sunu yaptıkları projelerin farmlarını koyuyorlar. Yani mesela anlaşıp sadece direkt getirip farm'a koymuyorlar. O kısmı da güzel aslında. Burada da işte B S C S Boost L P S yapıp bunları farmlayabiliyorsunuz bazılarını. Mesela e, V L T token öyle yapmışlar. Diğerlerinde genelde şey oluyor. B N B ile aynı token'ı farmlayıp ondan alıyorsunuz. İşte ya da B S C S Boost yapıp alıyorsunuz. Ki buradaki A P'ler, A P R'ler de gayet güzel. Yani hani yüzde bin üç yüz olan var ve bayağıdır böyle, bilmiyorum. Bunu tutanlar için gayet güzel bir rakam diye düşünmekteyim. Buraya bir göz atabilirsiniz. Farm kısmı da gayet iyi. Şimdi pool'a bakalım.
Pool'ları bayağı zaten gelişti. Yani o zamana göre, çünkü hiçbir şey yoktu haliyle dört ay içerisinde. B S C S koyup B S C S alabiliyorsunuz. İşte D P E T alabiliyorsunuz. Burada farmlar aslında şu, e, farm demeyeyim, pool'lar şöyle işliyor. Bir atıyorum D P E T değil mi? D P E T koyup B S C S alabiliyorsun. B S C S koyup D P E T alabiliyorsun. Genelde böyle çiftler halinde vermişler burada. Tabi arada tek tük olmayanlar var. Mesela hangisi bir tanesinde yoktu. Aa, o gel Fara. Aynen. Fara'da şey, Fara koyup B S C S alıyordun ama B S C S koyup Fara aldığın havuzu getirmediler. Niye getirmediler bilmiyorum. Yani gelseler ben Fara'ya girecektim büyük ihtimalle. Burası da böyle arkadaşlar. Beni göz atabilirsiniz. Güzel aslında tokenlar gelmeye başladı. Mesela Polo fena proje değildi. Keza C V S. Ya burayı da hallettiler. Launchpad'lerine bakalım. Launchpad'e tıkladığınızda böyle bir ekran geliyor işte. Önce geçmişlere şuradan bakalım. Mesela dediğim gibi pool'da olanlar zaten orada şu Tribe One mı ne bunu göremedim. Diğerleri var zaten. Bakabilirsiniz. dört ay içerisinde üç, altı, yedi tane I F O yapmışlar. Yani fena sayılmaz aslında düşününce. Ki bu şey demek oluyor aslında. Yani piyasaya girdiydi boğa sezonunda. O zamanlar hani bir dolarlara falan çıktıydı. Ben öyle düşünüyorum. Minik bir ayı sezonu yaşadığımız için orada böyle bir çöküş yaşadı diyebiliriz. Yani bence öyle oldu. Çünkü eğer ki boğa bitmeseydi ve bunlar o zamanlar yapıyor olsaydı bu bir dolardan sıfır virgül beş lira falan geri çekilip oradan yürürdü diye düşünmekteyim. Ve ayı sezonundayken bunları yapmışlar. Yani durmamışlar. Dursalar proje dersin ki ya tırt fırt hani öyle düşünebilirsin tabii. Ama böyle devam ettikleri için bence bir hala geleceği var diye düşünüyorum. Ben o yüzden hala aldıklarımı satmadım. Ki ben sıfır otuz beşten aldım, sıfır elliden aldım bunu. Ee, sıfır on beşten almıştım galiba bir daha. Bir de şu anki halinden, ya bu düşük halinden yine aldım. Yani ben projenin iyi olacağını düşünmekteyim. Tabii videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu öncelikle belirteyim. Sırada ne var bakalım, herhalde yoktu. Aynen yok. Tamam, burası da böyle. Bir de şey yaptılar. Bu pankeke gelmişti geçenlerde. Bu aktif mi bilmiyorum. Denemedim de büyük ihtimalle aktiftir. Aa, bunun çalışma şekli de şuydu. B N B üzerine değil mi? Pek bakmadım da bunun kusura bakmayın. Şöyle bakalım. Aynen B N B olması lazım. Yani belli bir süre veriyor. Şey, geri sayım yapıyor. O da şurada beş dakika kalmış diyor. B N B'nin değerinin artıp azalacağına göre fiyat veriyorsunuz. Eğer verdiğiniz fiyat doğruysa ona göre bir size minik bir kar veriyor. Ya buraya pek şey yapmasanız olur aslında. Öyle, şimdi bir de grafiğini inceleyelim. Ben niye seviyorum bu projeyi? Bunu Twitter'dan da takip ediyorum. Yani her hafta neredeyse bir iki ortaklık yapıyorlardı ayı sezonu boyunca. Hatta şöyle bakalım bir. Şuradan girelim.
Geç abi. Ha mesela son olarak şey yaptı. E, Ethereum şeyiyle entegre oldular. E, Ethereum'dan gelen projeleri Launchpad yapabilecekler vesaire. Yani bu bugün haberi bu arada. Gayet güzel oldu. Ya şöyle bakarsanız durmadan ortaklık vesaire açıkladılar. Ben hiçbir şey yapacaklarını düşünmüyordum açıkçası. Yani çünkü o sağlam bir dump yedikten sonra dedim ki artık ya buradan artık dedim gitmez. Birkaç ay bakarım çıkarım dedim ama baktım durmadan bir şeyler, bir şeyler yapıyorlar. E tabi keki de kaçırdık. İnsan da üzülüyor öyle olunca ya diyor ki ha grafiğe gideyim de öyle açıklayayım tamam. Şimdi bak abi girdi ya pi- piyasaya. Değil mi? Şurada bir dolarları gördü. Ondan sonra şu zaten hatta şuralarda olması lazım diye Bitcoin çakıldı. İşte bu da buradan erimeye başladı. Millet çık, kaçtı gitti. Çünkü daha yeni pek bir şey de yapmadığı için, öne sunmadığı için millet bastı gitti. Şimdi şöyle düşünüyor insan. Eğer ki bunlar önümüzdeki aylarda güzel bir şeyler yaparsa, Bitcoin bu şekilde giderse, kendini hiç bozmazsa, altmış yetmişleri görür ise ve bunlar da ortaklıklarına devam ederse, kendilerini bozmazsa, şu şekilde bir gidişattan sonra bir U yapıp yani tekrar bir dolara ulaşıp oradan iki, üç ve beş dolar olma ihtimali var mı? Ben benim kendi düşüncem, ben var olduğunu düşünüyorum. O yüzden diyorum ya hala tutuyorum elimde, hiçbir şekilde satmadım hiçbirisini, bozmadım da, zarardayım evet. Ama yani bunu kekte yapanlarda da gördüm. Para böyle kazanılıyor diye düşünmekteyim. O yüzden tutacağım. Yani neden olmasın? Ha ama şey, baktık şöyle bir, bir ay iki ay geçti üzerinden hiçbir şey yapmıyorlar. Ne ortaklık var ne bir şey var falan ya dersin ki lanet olsun. Kaçarım ki ben öyle yapmayı düşünüyorum. Hiç arkama bile bakmam ama durmadan bir şeyler yapıyorlar. Yani böyle arkadaşlar, grafiğine de bakabilirsiniz dediğim gibi. Bu arada kendileri şey kısmında kötüler. Yani onlar bir şey yapmıyorlar. Onun da bir nedeni vardır büyük ihtimalle. Yani marketing kısmında. Böyle bir reklamdır hani ne bileyim sağda solda pek bir şeyini göremedim. Bir Telegram'ları var. İşte bir Twitter'ları var. Ama şu takipçileri bayağı fazla. Yani yüz beş bin ulaştı Twitter takipçi sayısı. Telegram'da burada varmış. Şuradan gidelim. seksen bin küsür kişiye ulaştılar yani. İnsanlar da tutuyor elinde. Hani ya da takip etme şeyindeler. Ya da takip ediyorlar. Şu marketing kısmında büyük ihtimalle yani bence şey yapacaklar. Şuradaki Launchpad kısmını biraz ilerlettikten sonra atıyorum. Mesela kaç? yedi ya. Burayı on on iki falan yapacaklar. Sonra pool kısmında şurayı da yirmi yirmi beşe falan çıkardıklarında artık hani bayağı gözü de dolduran bir şey olduktan sonra bir reklam olayına girişecekler diye düşünüyorum. Çünkü başka daha neyi bekleyebilirler ki yani? Hani neyi bekliyorsunuz değil mi? Bu arada şuradaki A P R, yani böyle üstüne bakmayın. Büyük ihtimalle burada bir sıkıntı vardır. Böyle olmaz yani. Hani görüp atlamanıza gerek yok.
Öyle arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunun şöyle bir U yapmasını bekliyorum. Öyle şeycilerden değilim ben. Birkaç ay tutup elimde bozanlardan değilim. Ben bunu tutacağım. Biraz da inada bindirdim bu işi aslında. İçeriye koyduğum paraya da şu anda ihtiyacım yok. Zaten o yüzden tutuyorum. Hani gittiği yere kadar projenin gideceğini düşünüyorum. Yavaş yavaş ilerlesin ama sağlam ilerlesin. Şöyle birkaç ay içerisinde bizi mutlu etsin yeter. Siz de güzelce bir şöyle bir göz atın sayfasına bakın. Şeye, sitesini inceleyin. Benim ilk videoya bakın. B S C S'nin ilk videosuna. Bakın neler var neler yok. Fiyatı çünkü çok düştü. Hani bir dolardan. Yani buradan mesela hani yedi dolara ulaşması için iki sıfır atması lazım. Tabi bu biliyorsunuz bu piyasada imkansız bir şey değil. Neden olmasın? Ama şu da var. Neden olsun? İşte onu da bekleyeceğiz. Göreceğiz. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Gördüm, unutmuştum. Ee, Baby Swap var. O da fena bir swap değil. Şey yani DeFi değil. Orada da e, B S C S listelendi geçtiğimiz hafta. Şimdi durum böyle arkadaşlar. Yani bir iki ay sonra ben yine bir son durum hakkında bir video daha çekerim. Hatta çıktığımda da size de yazabilirim yani. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkürler, bol kazançlar.